Delikanlı nasılsın?
Olsun başkanım.
Hayırlı sağ olun. Amin inşallah. Sen nasılsın? İşleriniz iyi mi inşallah?
İşler de iyi ya, iyi onun iyi gidiyor inşallah.
İnşallah. Hadi kolay gelsin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Nasılsınız? İyi misiniz?
Başkanım.
Diş de çekeyim mi?
Evet başkanım.
Bunun dedesi hem berberdi hem de dişçi.
Eskiden berber işi yapardı.
Diş Allah razı olsun.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz. Abi hoş geldiniz. Hoş geldiniz. İyi çalışmalar.
Sağ olun.
Başkanım nasılsınız?
İyi, sizler de iyisiniz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
İlişkiler satılıyor mu?
Evet, ilişkiler satılıyor başkanım.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun. Hoş geldiniz. Allah razı olsun. İşler nasıl?
İyi başkanım. Sağ olun.
Ali. Gürültü etmeden izleyen bari. Kerem Efendi doktor mu? Doktor. Alper Yıldız. Selamünaleyküm.
Selam başkanım.
Veli Bey zaten Hanefi Mahçiçek'i tanır.
Abi ne demek, siz bizim gururumuzsunuz ya. Siz her zaman başımızın tacısınız.
Merhaba delikanlı.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Bak, Cumhur İttifakımızdan belediye meclis üyelerimiz yanımızda.
Çok güzel maşallah abi. Biz de hep beraber inşallah sizin arkanızdayız. Bizim büyüklerimiz yukarıda ne karar vermişse biz o karar üzerinde duruyoruz, devam ediyoruz. Ben eski MHP Genel Meclis üyesiyim.
Eski pehlivanlardan.
Onun ötesinde Sayın Başkanımla çok farklı bir şeyimiz var. Gururumuz yani. Spor yaptık İmam Hatip'te, ben de İmam Hatip mezunuyum. Gönlümüzde farklı yeri var yani. Ama bir ricam var. Buraya 12 Şubat Belediyesi'ne mutlaka bir güreş takımı kurar. Çünkü dünyaya biz hakikaten ün salmış bir iliz. Böyle bir şeyde, böyle Kahramanmaraş'a 12 Şubat'ımızda en güzel şey hizmet odur. Yani eğer biz onu bayraklarımızı göklere dalgalandırırsak.
Bugünkü çalışma programımızda eski İmam Hatip Okulumuzun önünden geçen caddede esnaf ziyaretiyle başladık. Esnaf arkadaşlarımızın hatırlarını sorduk, işlerinin nasıl olduğunu sorduk. Genellikle Allah'a şükür çok bir olumsuzluk yok. Ufak tefek durgunluktan şikayet olsa da ama bunlar Türkiye'nin etrafının kuşatılmışlığından kaynaklanan hem içeride hem de dışarıda bu ülkeye zarar vermek isteyen insanlardan, ülkelerden kaynaklanan bir takım sıkıntılar. 3-5 ay önce bu ülkenin parasıyla oynadılar, dövizle oynadılar.
Sonra oradan netice çıkartamayınca bu defada işte patlıcandan, soğandan, biberle uğraştılar. Dolayısıyla bu ülkenin ekonomisine sıkıntı vermek için olabildiğince gayret gösterdiler. Ama biz bugün burada gördük ki bu ekonominin çarkları inşallah çalışacak. Üç tane dünür hanımefendi beraber olmuşlar. Burada Keyifhane diye bir müessese açmışlar. Ve burayı inşallah çalıştıracaklar. Önümüzdeki dönemlerde büyütecekler inşallah. Daha iyi yerlere taşıyacaklar. Böyle bir girişimde bulunmalarından dolayı kendilerini de kutluyorum. İnşallah hayırlı olur diyorum. Bu ülke inşallah bu sıkıntıları aşacak diye biliyorum. Öyle düşünüyorum. Çünkü bugüne kadar bu ülke çok sıkıntılar çekti ama bunların tümünü aştı. Bu millet iradesiyle, demokrasinin güzelliğiyle bu kabil sıkıntıları bu ülke, bu millet inşallah aşacaktır. Bunu aşmanın yollarından en önemlisi de sandıktır. Sandık da inşallah 31 Mart'ta milletimizin önüne konacak. Ve o sandıktan çıkacak netice bu ülkeye zarar vermek isteyenlere de inşallah bir ders daha verecek. İnşallah. Biz buna inanıyoruz. Bu müessesede hayırlı olsun diyoruz inşallah. Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Başkanım, özellikle gönüllü belediyeciliğine vurgu yapıyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
Yani çocuklar, makamlar gelir gider. Ama insanların karşılıklı olarak birbirine muhabbeti, sevgisi varsa kalıcı olan onlardır. Bak şimdi biz buradaki hanımefendi kardeşlerimizi ziyaret ettik. İnanıyorum ki aramızda bir gönül köprüsü olacaktır. Dolayısıyla o gönül köprüsünden daha güzel de bir şey yoktur. İnsanları unutturmayacak, gelecekte hatırlatacak başka bir şey de yok. Hizmet edersiniz, her şeyi yaparsınız ama onlar bir gün gelir geçer ama karşılıklı muhabbet, sevgi kalıcıdır. Teşekkür ederim.